Arkadaşlar merhaba. Sınava çok az kaldı. yirmi yedi Şubat biliyorsunuz. Özel güvenlik hukuku ve kişi hakları hakkında hazırlamış olduğumuz kısa bilgi notları var. Önemli konulara değindik. Nedir bunlar? yirmi altı sıfır altı iki bin dört tarihinde yürürlüğe giren beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanun ile özel güvenlik hizmeti sunulan alan genişletilmiş ve önceki yasada bulunmayan düzenlemeler yapılmıştır. beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasa ile iki bin dört yüz doksan beş sayılı yasa yürürlükten kaldırılmıştır. iki bin dört yüz doksan beş sayılı yasa bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulmuştur arkadaşlar. Kuruluş amacı da bazı kurum ve kuruluşların korunması hakkındaki kanundu. Fakat beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasa iki bin dört tarihinde devreye girince iki bin dört yüz doksan beş sayılı yasa yürürlükten kalkmıştır. Özel güvenlik izni kişilerin silahlı personel tarafından korunması, kurum ve kuruluşlar bünyesinde özel güvenlik birimi kurulması veya güvenlik hizmetinin şirketlere gördürülmesi. Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı üzerine valinin iznine bağlıdır. Bakın, Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı üzerine valinin iznine bağlıdır. Toplantı, konser, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerde para ve değerli eşya nakli gibi geçici veya acil hallerde komisyon kararı aranmaksızın valilik tarafından özel güvenlik izni verilebilir. Özel Güvenlik Komisyonu valinin görevlendireceği bir vali yardımcısı başkanlığında İl Emniyet Müdürlüğü'nden bir müdür, İl Jandarma Komutanlığı'ndan bir komutan, Ticaret Odası Başkanlığı'ndan bir başkan ve Sanayi Odası Başkanlığı'ndan bir temsilciden oluşur. Komisyonun kararı oy çokluğu ile alınır. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu, yani vali yardımcısının bulunduğu taraf çoğunluk sayılır ve kesinlikle çekimser oy komisyonda kullanılmaz. Komisyon, koruma ve güvenlik hizmetini yerine getirecek personelin bulundurulabilecek silah ve teçhizatın azami miktarını, niteliğini, gerekli hallerde diğer fiziki ve aletli güvenlik tedbirlerini belirlemeye yetkilidir arkadaşlar. Şirketlerin özel güvenlik alanında faaliyette bulunması İçişleri Bakanlığı'nın iznine tabidir. Yabancı kişilerin özel güvenlik şirketi kurabilmesi ve yabancı şirketlerin Türkiye'de özel güvenlik hizmeti verebilmesi mütekabiliyet, karşılıklılık, iki ülke arasındaki karşılıklılık anlaşmasına, yani mütekabiliyet esasına göre yapılır.
Özel güvenlik şirketleri üstlendikleri koruma ve güvenlik hizmetlerinde istihdam edecekleri özel güvenlik görevlilerinin çalışma izin belgelerinin birer suretini bir ay içinde ilgili kişi, kurum ya da kuruluşa bildirir. Özel güvenlik birimleri veya on beş kişi ve üzerinde özel güvenlik görevli istihdam edilen yerlerde en az bir güvenlik sorumlusu belirlenir. Güvenlik sorumlularında onuncu maddede özel güvenlik görevlilerine aranan şartlar, onuncu maddede belirtilen şartlara ilave olarak en az ön lisans mezunu olma şartı aranır. Yani iki yıllık üniversite. Alarm izleme merkezi kurma ve işletmek için valilikten yeterlik belgesi alınmak zorundadır. Şirket kurabilmek için İçişleri Bakanlığı, alarm izleme merkezi kurabilmek için valilikten yeterlik belgesi alınmak zorundadır. Mülki idare amirleri, illerde vali, ilçelerde kaymakamlar, kamu güvenliğinin gerektiği hallerde özel güvenlik izni verilen yerlerde alınan özel güvenlik tedbirlerini denetlemeye ve yetersiz bulduğu takdirde ek önlemler aldırmaya yetkilidir. Özel güvenlik birimi ve özel güvenlik personeli mülki idare amiri ve genel kolluk amirinin emirlerini yerine getirmek zorundadır. Eğitim ve öğretim kurumlarında, sağlık tesislerinde, talih oyunları işletmelerinde, içkili yerlerde silahlı özel güvenlik görevlisi çalıştırılmasına izin verilmez. Özel güvenlik görevlileri özel toplantılarda, spor müsabakalarında, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerde silahlı olarak görev yapamazlar. Para ve değerli eşya naklinde, geçici ve süreli koruma ve güvenlik hizmetlerinde, özel güvenlik eğitimi veren kurumlarda silah eğitiminde kullanılmak üzere komisyon kararı ve valinin onayı ile silah alma, kullanma ve taşıma izni verilebilir. Göreve başlayan özel güvenlik görevlileri işveren tarafından on beş gün içinde valiliğe bildirilmek zorundadır. Özel güvenlik görevlileri görev alanı ve süresince üniforma giyerler. Görevin ve iş yerinin niteliği nedeniyle, özelliği nedeniyle gerekli görülen hallerde sivil kıyafete görev yapılmasına Özel Güvenlik Komisyonu izni ancak Olursa verilir. Yani Özel Güvenlik Komisyonu'ndan izin alınmak zorundadır. Özel güvenlik personeli ve ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştırılamaz. Yani özel güvenlik personelinin tek işi sertifikasında yazdığı gibi koruma ve güvenliktir. Özel güvenlik görevlileri greve katılamaz, lakap dolayısıyla da işten uzaklaştırılamaz. Kimlik kartı görev alanı ve süresi içerisinde herkes tarafından görülecek şekilde özel güvenlik görevlisinin yakasında takılı olmak zorundadır. İnşallah hepinize bir desteğim olur. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.